Herkese selamlar arkadaşlar, ben bu kez çok güzel bir video ile karşınızdayım. Tarihteki bütün Osmanlı imparatorlarını tanıtacağım size. Hadi şimdi videomuza geçelim. Çok başınızı ağrıtmıyorum. İyi seyirler. Ama ondan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Birincisi Osman Gazi, kendisinin imparatorluğu bin iki yüz doksan dokuz ve bin üç yüz yirmi altı yılları arasında. İkincisi Orhan Gazi, kendisinin imparatorluğu bin üç yüz yirmi altı ve bin üç yüz elli dokuz yılları arasında sürmüştür. Üçüncüsü birinci Murat, kendisinin imparatorluğu bin üç yüz elli dokuz ve bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında sürmüştür. Dördüncüsü birinci Beyazıt ya da diğer adıyla Yıldırım Beyazıt, kendisinin imparatorluğu bin üç yüz seksen dokuz ve bin dört yüz iki yılları arasında sürmüştür. Beşincisi birinci Mehmet, kendisinin imparatorluğu bin dört yüz on üç ve bin dört yüz yirmi bir yılları arasında sürmüştür. Altıncısı ikinci Murat, kendisinin imparatorluğu bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz elli bir yılları arasında sürmüştür. Yedincisi Fatih Sultan Mehmet Han, kendisinin imparatorluğu bin dört yüz elli bir ve bin dört yüz seksen bir yılları arasında sürmüştür. Sekizincisi ikinci Beyazıt, kendisinin imparatorluğu bin dört yüz seksen bir ve bin beş yüz on iki yılları arasında sürmüştür. Dokuzuncusu Yavuz Sultan Selim, kendisinin imparatorluğu bin beş yüz on iki ve bin beş yüz yirmi yılları arasında sürmüştür. Onuncusu Kanuni Sultan Süleyman, kendisinin imparatorluğu bin beş yüz yirmi ve bin beş yüz altmış altı yılları arasında sürmüştür. On bir numara ikinci Selim, kendisinin imparatorluğu bin beş yüz altmış altı ve bin beş yüz yetmiş dört yılları arasında sürmüştür. On ikincisi üçüncü Murat, kendisinin imparatorluğu bin beş yüz yetmiş dört ve bin beş yüz doksan beş yılları arasında sürmüştür. On üçüncüsü üçüncü Mehmet, kendisinin imparatorluğu bin beş yüz doksan beş ve bin altı yüz üç yılları arasında sürmüştür. On dördüncüsü birinci Ahmet, kendisinin imparatorluğu bin altı yüz üç ve bin altı yüz on yedi yılları arasında sürmüştür. On beşincisi birinci Mustafa, kendisinin imparatorluğu bin altı yüz on yedi ve bin altı yüz on sekiz yılları ve bin altı yüz yirmi iki ve bin altı yüz yirmi üç yılları arasında sürmüştür ki buna sonra değineceğiz. On altıncısı Genç Osman, kendisinin imparatorluğu bin altı yüz on sekiz ve bin altı yüz yirmi iki yılları arasında sürmüştür.
on yedincisi dördüncü Murat kendisinin imparatorluğu bin altı yüz yirmi üç ve bin altı yüz kırk yılları arasında sürmüştür. on sekizincisi İbrahim kendisinin imparatorluğu bin altı yüz kırk ve bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında sürmüştür. on dokuzuncusu dördüncü Mehmet kendisinin imparatorluğu bin altı yüz kırk sekiz ve bin altı yüz seksen yedi yılları arasında sürmüştür. yirmincisi ikinci Süleyman kendisinin imparatorluğu bin altı yüz seksen yedi ve bin altı yüz doksan bir yılları arasında sürmüştür. yirmi birincisi ikinci Ahmet kendisinin imparatorluğu bin altı yüz doksan bir ve bin altı yüz doksan beş yılları arasında sürmüştür. yirmi ikincisi ikinci Mustafa kendisinin imparatorluğu bin altı yüz doksan beş ve bin yedi yüz üç yılları arasında sürmüştür. yirmi üçüncüsü üçüncü Ahmet kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz üç ve bin yedi yüz otuz yılları arasında sürmüştür. yirmi dördüncüsü birinci Mahmud kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz otuz ve bin yedi yüz elli dört yılları arasında sürmüştür. yirmi beşincisi üçüncü Osman kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz elli dört ve bin yedi yüz elli yedi yılları arasında sürmüştür. yirmi altıncısı üçüncü Mustafa kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz elli yedi ve bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında sürmüştür. yirmi yedincisi birinci Abdülhamit kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz yetmiş dört ve bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında sürmüştür. yirmi sekizincisi üçüncü Selim kendisinin imparatorluğu bin yedi yüz seksen dokuz ve bin sekiz yüz yedi yılları arasında sürmüştür. yirmi dokuzuncusu dördüncü Mustafa kendisinin imparatorluğu bin sekiz yüz yedi ve bin sekiz yüz sekiz yılları arasında sürmüştür. otuzuncusu ikinci Mahmut kendisinin imparatorluğu bin sekiz yüz sekiz ve bin sekiz yüz otuz dokuz yılları arasında sürmüştür. otuz birincisi Abdülmacit kendisinin imparatorluğu bin sekiz yüz otuz dokuz ve bin sekiz yüz altmış bir yılları arasında sürmüştür. otuz ikincisi Abdülaziz kendisinin imparatorluğu bin sekiz yüz altmış bir ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında sürmüştür. otuz üçüncüsü beşinci Murat kendisinin imparatorluğu otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı ve otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında sürmüştür. otuz dört ikinci Abdülhamit kendisinin imparatorluğu bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz dokuz yılları arasında sürmüştür. otuz beşincisi Muhammed Reşat kendisinin imparatorluğu bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında sürmüştür. Ve son olarak otuz altıncısı Mehmet Vahdettin kendisinin imparatorluğu bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında sürmüştür. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.